Herkese merhaba, yeni bir vlogtan daha tekrardan. Biz yine Emre'yle birlikte bir tatil planladık ve size de bunu göstermek, çekmek, paylaşmak istiyoruz. O yüzden lafı daha fazla uzatmayacağım ve size geldiğimiz yeri gösteriyorum.
Gökçe'nin dediği gibi ufak bir hafta sonu kaçamağına geldik. Burası Şile'nin Kurna köyünde Sb kamp adlı bir kamp alanı. Ufak bir kaçamak yapmak istedik. Yorumlarını internetten baktık her zamanki gibi. Çok güzeldi. Ondan dolayı burayı tercih ettik. Size de daha detaylı olarak aktarımlarını yapacağız.
Daha önce iki defa bir kamp deneyimimiz var. O yüzden çadırı göstereyim ilk başta. Bu çadırı biz Koçtaş'tan almıştık. Bayağı da güzel çıktı, 3 kişilik ama hedefimiz Decathlon'dakiler. Nedenini de şimdi anlayacaksınız. Geçtiğimiz gün bir alışverişe çıktık ve dedik ki bu böyle olmayacak. Kendimize uyku tulumu, yatak, bir de yastık aldık. Onları gösterelim sizlere. Eğer almak isterseniz ve siz de kampa merak salıyorsanız en azından bir fikir olsun. Şimdi yastıklarımız böyle. Göstereyim. Bu şekilde yastıklarımız var.
Bunların hem taşıması kolay hem de kendi şişirilebildiği için şöyle ufak.
Gayet güzel. Sonra aldığımız uyku tulumlarını gösterelim. Biz öyle kış kampı sevmiyoruz.
Sevmiyoruz.
Daha böyle yazlık. Onlar da şu böyle 20 derecede kullanılacak uyku tulumları.
Kendimize de şöyle bir tane şişme yatak aldık. En büyüğünden. Decathlon'daki en büyük boy buydu. Ondan dolayı bunu tercih ettik. Bunu tercih etmemizdeki amaç da biz kendi çadırımızı büyütmek istediğimizden de kaynaklı. Hem ileriye dönük bir kendimize farklılık olsun diye de hem de akşamları bir nevi rahat etme amaçlı da böyle bir şey seçtik.
Onun için çadırımızı yükseltmek istiyoruz ama ona daha var. Bir yaz başlasın bakalım, öyle düşünüyoruz. Öyle.
İnşallah.
Bunlar da yeni aldıklarımız. Gıda olarak da işte bir şeyler aldık. Onları gösteririz ama ilk başta biz bir çadırı kuracağız. Çünkü ben şu yatağı bayağı, <laughs> bayağı merak ediyorum.
Keyifle çekiyoruz.
Şişiyor mu kız?
Evet.
Emin misin?
Alalım. Cüzdanı
Önlerden de bağlı mı?
bağla. Ya akşam yapmaktansa.
Biliyordum bunu yapacağını. Çok geç yaptım.
Yatağımız tam şişmedi. Pompanın gücü bitti. O yüzden bunu şarja takacağız şimdi. <laughs> Evden uzatma getirmiştim. İşe yaradı. Burada buzdolabı veriyorlar size. Biz de bu şekilde bir çanta yaptık. Bunu koyacağız şimdi dolaba.
Bir de kendimize böyle ufak bir tüp aldık. Yemeklerimizi ısıtabilme amaçlı. Eğer istiyorsanız bunları online'da ve Decathlon'da da zaten bulabilirsiniz. Çok kullanışlı. Biz bunu tercih ettik ondan dolayı. Tamam, o da soğusun. Yamuldu burası, dikkat et. Ne işiniz? Pırtıcı.
Kahvelerimizi yaptı. Mis gibi. Zor şartlar altında. Mesela şu an bir şey daha tecrübe ettik. Siper alacağız.
Aynen, demirden.
Ocağa siper almamız lazım.
Ocak siperli.
Evet, çünkü biz bayağı uğraştık. Ben o klipleri çektim. Bayağı uğraştık. Neyse, şimdi kahvelerimizi içiyoruz.
Sonuç başarı.
Evet. Daha fazla üşenmeden hemen şunları yıkayacağız. O sırada size buranın lavabo kısmını da göstereyim. Böyle bir yere çıkıyorsunuz. Her çadır alanının kendi yeri var. Mesela böyle. Bir de numaraları var böyle. Rezervasyon yapıyorsunuz. Web sitesi var zaten. Açıklama kısmına bırakırım. Bizim 207 diye geçiyor. Böyle 108 diyor. Mesela örnek veriyorum 208 gibi düşünün. Böyle prizler var. Yine burada farklı bir alan var. Gayet güzel yapmışlar.
Ne oldu sen? Can kurtaran mı? Lifeguard. <laughs> Aşkım ya.
Arkadaşlar bu arada kaldığımız yer sahile cidden çok yakın. Sadece yürüyerek şuradan şurası hani
Şu arka kısım. Şu beyaz deponun arkası.
sadece 20-30 adımla hani yazın da çok tercih edilecek bir yer bence. Ki kayalar da zaten denizin dalgasını kesiyor. Bence yazın da çok tercih edilebilecek bir yer. Aklınızda bulunsun.
Ay gözlük gidiyordu. Hazır yoklarken şey yapalım. Yatağı şişirelim.
Kampın özelliklerinden biri de böyle ortak bir dolap veriyorlar bize. İnsanlarla beraber kullanabileceğimiz. Burası da ufak bulaşık yıkayabileceğimiz bir alan tanımlamışlar. Çok tatlı, çok güzel olmuş.
Şimdi çadıra geri geldik arkadaşlar. Size birazcık bir şeyler söyleyemedik. Çünkü şu görmüş olduğunuz yer kumsal bayağı esiyor. Aşırı derecede esiyor. Hatta şu an çadır da hareket ediyor. Hani buralar yine kuytu kalıyor birazcık ama deniz kenarı dehşet şekilde esiyordu. O yüzden hiçbir şey konuşamadık. Ama çok güzel görüntüler çektik. Orada fotoğraflar falan da çekildik. Bir sürü şey yaptık. Şimdi çadıra geri gelmişken size bunları anlatayım istedim. Emre de şurada. Şimdi bize içecek almaya gidiyor. Bir şeyler yiyeceğiz. Aha, şurada. Kendi gidiyor şu an. Bulaşık yıkanan yeri en başta gösteremedik. Çünkü orada birkaç teyze vardı. Onları rahatsız etmek istemedik açıkçası. Çünkü buradaki insanlar bayağı hani böyle kafa dinlemeye gelmişler. Anlaşıldığı kadarıyla hiç çıkmıyorlar, böyle dinleniyorlar sürekli. O yüzden biz de onları rahatsız etmedik ama dönerken size gösterdik. Buzdolabı var. Onun dışında güzel temiz tuvaletleri var. Alaturka, alafranga iki çeşitte de sunuyorlarmış. Her müşterimiz farklı şeyi tercih ediyor dedi sahibi. Gelmek isteyenler nasıl gelecek, nasıl yapacaklar, yol nasıl, hani araçla mı geliniyor bundan bahsederiz. Toplu taşıma ulaşım var mı bundan bahsederiz. Öyle.
Emre de geliyor şimdi. İçecek bir şeyler aldı. Evet, bulabilmiş. Şurada da büfe varmış arkadaşlar. Oradan da alınabiliyormuş. Şu alt kısım zaten merdivenli yol, size göstermiştim. Şu alt kısımdan da ana giriş kapısı var. Orada da gösterdik o videoda da şey var. Böyle bir tane okutmanız için ne derler ona? Normalde ana bina kapılarında da oluyor. Böyle okutuyorsunuz. O şekilde kapı açılıyor. Yani isteyen öyle elini kolunu sallayarak bu alana giremiyor. Şimdi yemek hazırlığına geçiyoruz. Size yanımıza getirdiklerimizi de gösterelim. Bu yaylanın ben zaten seviyordum. Hazır yemekleri var. Hatta içeride daha fazlası da var. Şimdi makarna seçtik. Arabiyata ve pestolu yapacağız. Bu ocak ama bayağı iş gören bir şeymiş. Alın yani. Bu hatta yedek kartuşları da satılıyor bunların. Üstündeki tava koyma aparatını koyacaksınız, o kadar.
Gel bak.
Ama gayet güzel bu arada. Dikkat et, tava kayıyor.
Hı hı.
Tamam. Yeter. Bir de böyle saklama kaplarımız var aslında, yani beslenme kabı diye de geçebilir. İkinci katları da var ama şu an biz bunları kullanacağız. Böyle kendinden çatalı kaşığı da var. Zaten hemen oluyorlar. 3 ya da 5 dakika falan işte. Hemencecik. Benim son durumda bu. Belime bu şalımı doladım. Aşırı soğuk çünkü. Böyle biraz komik oldu ama. <laughs> Aşkım komik miyim?
Hayır. Tatlı ol.
Arabiyatayı hemen pişirdik ve bunun içine koyduk. Şu an bu sıcacık çok güzel duruyor. Şimdi ikinci postaya geçtik. O da hemencecik pişecek zaten. Bayağı pratik ve lezzetli. Kampta alternatif olabilir. Yoksa böyle mangal vesaire tarzı bir şey biraz daha hani uğraştırıcı oluyor ama bunlar yani bir gün iki gün için zaten temelli bir ay ya da bir hafta boyunca böyle beslenmiyoruz. Biraz da sağlıklı beslenmek lazım.
Evet. Haklısın.
Kamptan dönünce artık. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Yo, sıcak.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çatalları nereye koyuyor?
Ben de. Gel.
Hemen gösteriyorum. Hazır mıyız? Bakalım. Açabilirsem göstereceğim.
Aç.
Açamam. Belki bunu açabildim, az önce açtım.
Dikkat et.
Ha, bu açılıyor. Benim ip olmadığı için açılıyor.
Yavaş.
Şimdi bu arabiyata olan, sanırsınız Happy Moons'ta yer gibi. Bu da pesto. Bence çok güzeller. Gösteriyorum. Evet, menümüz böyle. Öğle yemeği mi? Saat kaç? Biz hiç saat, gün hiçbir şey söylemedik.
Hiçbir şey söylemedim.
Şu an tarihler 27 Nisan Cumartesi. Saatlerimiz de 15.17. Öğlen yemeği diyebiliriz.
Sen yıkayacaksın değil mi?
Evet.
Boş mu? Ay düşüyordum az daha. Niye? Sadece su geçirmeyeceksin.
İçini sıktım.
Tamam. Aç suyu bir. Ay sil.
Ya.
<laughs> İsmi de şöyle.
Yaptın ya sen ya.
SB Kamp. Hadi aşkım yıkayabilirsin. <laughs> Hadi aşkım.
Başarabilirsin.
Ay yavaş tamam heyecanlanma.
Başarabilirsin. Niye canım? Al bakalım.
Niye peki çatala bak aşkı kaşığı şöyle tutuyorsun az önce.
Bulaşıklarımızı yıkadık.
Temiz çocuk. Ellerine sağlık aşkım.
Ne demek?
Yemeği de yaptım. Bulaşıkları da yıkadım. Ben tatildeyim değil mi? İstanbul'dayken ben yapıyordum çünkü. <laughs> Ben burada tatildeyim.
Tatildeyiz.
İstanbul'da yeterince görevimi yaptım. Ay, yediklerim eridi zaten şuraya çıkasıya kadar. Şurada da bir alan var. Bu arada aynı güne devam ediyoruz şu an. Kaç saat uyuduk?
Biz bir 2 saat kadar uyuduk. Biraz dinlendik. Çünkü erken kalktık. Dün de uyuyamamıştık.
5'i 10 geçe Emre gitti. Sonrasında ben de gittim. Şu anda saatlerimiz 8'e geliyor. Bakalım. Şimdi bir tuvalete gittik geldik. Oraları göster. Tuvaleti göstermedim ama temiz. Şimdi de çadırımıza gidiyoruz.
Şimdi kendimize kahve yapacağız. İçerisi birazcık rüzgarlı, ondan dolayı çadırın içinde yapalım dedik.
Buraya nasıl geldik ya da nasıl gelebilirsiniz? Bir, normal konuma giriyorsunuz ve özel aracınızla gelebilirsiniz. Fakat bizim tercih ettiğimiz yol toplu taşımaydı. O yüzden de Üsküdar'dan otobüse binebilirsiniz. Onun da hattı var 139.
S.
Turnaköy Merkez diye bir yerde iniyorsunuz. Konuma girdiğinizde zaten 20 dakika bir yürüme mesafesi. Direkt sahile indiriyor sizi. Bugün şu oldu. Sen anlat istersen. Bugün çok komikti yani. Bayağı biz aslında buraya gelemiyorduk gibi bir şeydi.
Ya biz saatlerine baktık, 239 S'nin 8 ve 9'da gösteriyordu. Biz de 9'daki sefere binmek istedik çünkü buradaki girişimiz zaten saat 1'deydi. Ondan sonra biz otobüsü beklerken yarım saat kala önceden gittik biz. Tabii yer bulabilmek için, kendimize sıraya girmek için. Erken gitmenizi de tavsiye ederim çünkü sıra cidden çok fazla oluyor. Hafta sonu Şile çok tercih edilen bir yer oldu artık İstanbul'da. Biz otobüsü beklerken bir anda otobüsün olmayacağını bildirimlerini gördükten sonra
9 seferi iptal edilmiş yani. Biz gelemiyorduk. Bir sonraki seferde 2'de. Sonra herkes seferber oldu. Durakta bekleyen onlarca ton insan. Biz 153'ü arayarak işte bir şeyler bildirmeye çalıştık. Oradakiler asla yardımcı olmadı. İlk arayan kişi bendim.
evet,
Ondan sonra işte adam bayağı beni ters etti. Sonra oradaki insanlara söyledik. Herkes aramaya başladı. Sonra da ne oldu? 9 seferi geri oldu. Yani tekrar başladı.
geri oldu.
Adam işte şey dedi, 6 dakika sonra sefer gelecek zaten, merak etmeyin. İptal söz konusu değil falan. O yüzden seferleri kontrol edin. Eğer böyle iptal durumları olursa da direkt 153'ü arayıp bayağı bildiğiniz talebinizde bulunun. Ve direkt çözüm odaklı gidiyorlar. Bu şekilde de geldik yani.
<laughs> Aynısı geldi.
Kim?
Sen bak. 26.
Ben mi kazandım?
Evet. Ben patladım çünkü.
Oley. Ha tamam, şimdi anladım.
21'i geçtim. Benim 20 idi.
Sen kaçtı? Benim 17'ydi. Olmayacak zaten. Şu an 27 oldum.
<laughs> Tamam. Kaldım.
Ben de kaldım.
21.
<laughs> Ya 20'ydim ben.
<laughs> Daha tatlı metal olur. Güzel olay ama. Şu içerideki.
Saat şu anda 2:30.
Gösteriyorum.
Etrafta herkes uyudu zaten.
Evet. Artık biz de uyuyacağız şimdi.
Evet, artık biz de uyuyacağız. Sabah görüşmek üzere. Tekrardan zaten video çekeceğiz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi eşyaları almışız.
Ne kadar şey yaparsan yap, bak dikişleri belli oluyor. Bu çadır o kadar şey bir çadır değil mi?
Tabii ki.
Buraya sığmaz diye mi?
Buraya sığmaz şimdi.
Zaten muhtemelen bak onlarınki küçüktü. Ama bir tanesi büyük diye onu palete koyamadılar. Toprağa koydular.
Olur.
Günaydın. Sabah oldu. Biz 7'de kalktık, geri yattık. 8'de kalktık, geri yattık derken şu anda saatlerimiz 11. Hava çok kötü. Bir şeyler öyle uyku sersemiyle içeriden çekmeye çalıştım. Fakat iğrenç bir güne uyandık. Her yer ıslak. Çadırın bazı kenarları da ıslanmış.
Çok ıslanmadık ama.
Aynen biz ıslanmadık fakat çadır ıslanmış. O yüzden hemen kahvaltı yapacağız. Daha sonrasında da toparlanmayı düşünüyoruz. Keşke güzel olsaydı ya da az yağmur olsaydı ama yapacak bir şey yok. Şimdi hemen biz kahvaltımızı hazırlayacağız. Böyle küçük şeyler aldık. Domates, salatalık ya da salatalık da minnacık. Yağmur başladı. Şimdi dünkü gibi tekrardan kahve yapacağız. Şöyle sizi koyayım.
Benim cebime koy.
Yok. Hayır.
Eşit oldu bence.
Evet.
Afiyet olsun.
Evet, kahvaltımızı şu an hatta tekrardan başladı yağmur. İçeride yapmıştık. Sonra kahvemizi içtik. Onları gösterdik. Şimdi toplanmaya başlıyoruz. Çünkü hava cidden çok bozmaya başladı. 12'ye de geliyor saatler. 1 gibi buradan zaten çıkmanız gerekiyor. 1'de giriyorsunuz, 1'de çıkıyorsunuz. Hatta bazı şeylerimiz hala şu an ıslak. Çadırımızda işte yatağı indirdik ilk başta. Şimdi uyku tulumlarını, daha sonra da buradaki küçük eşyaları kaldıracağız. Bizim biraz hızlanmamız lazım. O yüzden şimdi kamerayı kapatıyoruz. Bu arada kamerada şarj olsun. En son toplarken çekiyor olacağım.
Çadırımızı topladık. Hazır yan taraftaki herkes de gitmişken biz biraz geçe kaldık toplamakta. Böyle alanlar işte size bahsettiğim. Biz 207'de kaldık. Bence bu alandaki en iyi kısım burası. Bunlara ne deniyordu? Palet mi?
Palet.
Palet koymaları da iyi. Yerden soğuk da almıyorsunuz. Artık buraya veda ediyoruz. Eşyalarımız, her şeyimiz burada. Aşağıya iniyoruz. Size bütün bir tatili çekmeye çalıştık. Şimdi birkaç bir şey daha yapacağız. Onları da gösteriyor olurum. Ama alan böyle, aklınızda bir fikir olsun. İnternet web sitelerinde zaten detaylı videolarını falan da çekiyorlar. Böyle bir alan bence tatlı yapılmış. Hani doğayı da bozmamışlar. Şimdi çıkışımızı yaptık. Sahibiyle de konuştuk. Çok tatlılar. Zaten iletişimin olduğu bir yerde hiçbir tesis bence kaybetmez. Tam tersine kazanır. Böyle eşyalarımızı yükledik. Emre'de biraz fazla var ama ağır değil yani. Ona taşıtmıyorum bütün her şeyi. <laughs> Benim de şu çantam var. Şimdi birazcık yürüyeceğiz. Daha sonra da otobüse binip bu sefer İstanbul'a değil başka bir yere geçiyoruz.
Otobüs saatleri birazcık uzun aralıklarla olduğu için biz şimdi buradan Sahilköy'e geçeceğiz. Birazcık vakit geçirip oradan da akşam otobüse binip dönmeyi planlıyoruz.
<laughs> Yani şimdi çantanın Nike yazısı fosforlu. Çadırda fosforlu detayları var ya.
Aha.
Sanki hani o onun bir parçasıymış gibi. <laughs> Evet, o Decathlon sırt çantalarından da bir tane aldık mı tamam.
Bağlamışım gibi değil, değil mi?
Bu çanta bayağı iş görüyor zaten.
Biliyor musun? Ben böyle çalılıkları gördüm mü? Ben gelirdim, böğürtlen yerdim.
Ne yapıyordu? Var mı? Yok ki.
Ha? Böğürtlen olur ama şu an yok.
Hı.
Arkadaşlar ufak bir talihsizlik yaşadık. Minibüs saatleri bize yanlış gelmiş. Yanlış geldiğinden kaynaklı da biz şimdi burada birazcık bekledik. Bir 15-20 dakikadır buradayız. Minibüs saatlerini internetten baktık ama ulaşamadık. Hepsi çok eskiydi. Ondan dolayı Instagram'dan da baktık ama onlar da çok güncel değildi. Şimdi bekliyoruz. Eğer minibüs gelmese bile zaten yarım saat 45 dakika içerisinde normal İETT gelecek. İETT ile Sahilköy'e gitmeyi planlıyoruz. Oradan size devam edeceğiz.
Geldik şimdi, 45 dakika bekledik fakat yani otobüse 5 dakika geldik. Şimdi markete uğrayıp yemeklik bir şeyler alacağız. Yağmur da şansımıza başlamıştı ki biz hemen otobüse denk geldik. Otobüste beklediğimizden erken gelince her şey halloldu. Minibüslere kanmayın. Direkt Moovit'ten İETT saatlerine bakın. Orası daha güvenilir ve mantıklı. Şimdi yürüyoruz. Çok da yakın. Buraya zaten daha öncesinde biz Emre ile motorla bir git gel yapmıştık. Güzeldi zaten. Daha erken saatte otobüs olduğu için hemen karar değişikliği yaparak otobüs durağına geldik. Yemedik hiçbir şey, sadece bir kahve içtik ve çıktık. Oraları size çekmedim. O yüzden şu an artık videonun kapanışına geçiyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Açıklamalar detaylarda olacak. Oradan gittiğimiz kamp yerine de bakabilirsiniz. Beklediğiniz, böyle gitmemizi istediğiniz başka kamp yerleri olursa bize yazın, bildiğiniz ettiğiniz. Oraları da deneyimlemek isteriz zaten.
Evet. Haftaya yeni yerlerle görüşeceğiz.
Evet, farklı yerlere gideceğiz. Biz bu işi bayağı hani diğer iki kamptan sonra eşyalarımızı da yoğunlaştırarak bir kafaya koyduk. Artık bir rutin gibi bir şey olacak bizim için.
Evet. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet, hepinize görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.